Pet şişenin içine su doldurduk. Şimdi deney yapıyoruz. Ateşin içinde su kaynayacak mı kaynamayacak mı hep beraber görelim. Şöyle kapağını açalım. Ah elim. Ay yandım lan. Kapağını şöyle açıyoruz. Su dökülmeye başladı. Su taşıyor şu an. Evet. Deney devam edecek. Yanıyorsun Fuat abi. Evet. Bizim şişe ateşe meydan okuyor. Bakın. Ateşler içinde daha erimedi. Şöyle göstereyim. Elim yanıyor, gösteremiyorum. Lan kamera. Şöyle daha net çekti. Ali yazar, Veli bozar. Suyu çeker azar azar. Sikitmişim neye yarar? Taşıyor bak. İçinden taşıyor bak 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 bak. Kaynıyor normalsiz. Erkek ya. <laughs> İki buçuk liralık şişe bir buçuk bir litre oldu. <laughs> Hıy. Yanacak lan.
Döktü.
Deli yandı deli. Şişe hala erimedi. Şişe küçüldü. Filloş kadar kaldı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz artık suyumuz kaynadı. Ama şişemiz erimedi. Taşıyor. Geç kaldık ya, fışkırdı, iki üç tane attırdı ama. Allah Allah. Kaynıyor normalsiz. Gördüğünüz gibi şişe erimedi ama su kaynadı. İşte deneyimiz başarılı. Bak nasıl kaynıyor. Uf. Volkan gibi patlıyor. Ayağım yandı. Ah! Ayağım yandı lan. Ali yazar, Veli bozar. Bu niye tüttü lan böyle?
Ne bileyim. Başka yere tuttu herhalde.
Göz Gözüm çıkacak yerinden.
Bizim şişe doksan dereceye vardı. Gümbür gümbür kaynıyor. Nasıl kaynıyor? Bak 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 bak. Ateşi söndürme lan. Öyle kaynadı ama ha. Kayfa yapılır mı?
Yapılır ya ya. Öyle bir havada.
Bizim su doksan dereceye geçti.
Çok oluyor.
Oynuyor lan yerinde. Gördüğünüz gibi ateş naylonu eritemiyor. Çünkü içinde su var. Gördüğünüz gibi kaynıyor su.